Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Hasan Hocanız. Biliyorsunuz ki sizlere tercih listesi ile ilgili dedik ki arkadaşlar sizlere tercih listeleri oluşturacağız dedik. Yani onu yapmaya başladık. O seriyi oluşturmaya başladık. Yani bütün illerin 81 ilini yapmayı planlıyorum. Yapacağım inşallah. Her gün bu şekilde bir yani tercih listesi olacak. Bugün ilk 4 tane ilimiz var. İstanbul, İzmir, Ankara ve Antalya'yı inceleyeceğiz ve onların tercih listelerine bakacağız. Arkadaşlar diğer illerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, tabii ki videoyu beğenirseniz çok çok güzel olur. Hadi bakalım bunların 2 yüzdelik dilimi, 5 yüzdelik dilimi, 10 yüzdelik dilimi ve 15 yüzdelik dilimlerin tercih listeleri nasıl olacak onlardan bir konuşalım. Evet, şimdi İstanbul için söyleyelim. Şöyle ilk sıralara arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Mesela sıralama olarak ben şunu yaptım. Mesela 1'den ta 10'a kadar sıralamayı yaptım. Bakın kırmızı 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 pembeleştikçe size gelme olasılığı daha çok bunların. O yüzden bu şekilde bir alan yaptım. Ben bunları genelde özel takip ettiğim öğrencilerime yazıyorum. Bunları onlara öneriyorum ve onların tercihlerini bu şekilde yapıyoruz. Yani size de tabii ki bunları paylaşmak istedim. Şimdi bakın 2 yüzdelik dilimine girdiysen eğer tercihlerin nasıl olabilir? Benim kendi düşüncem, benim kendi yani okullara karşı hissettiğim o en iyi okullar bazında 1. 2. 3. bu şekilde sıralamalar yaptım. Tabii yüzdelik dilimler de önemli bizler için. Şimdi eğer 2 yüzdelik dilimine girdiysen bakın arkadaşlar 5'i de yaptık, 10'u da yaptık ve 15'i de yaptık. Hepsini göreceğiz. Liselerin hepsini göreceğiz neredeyse. Şimdi İstanbul'da ilk sıraya ben Burak Bora Anadolu Lisesi'ni yazdım. Bu güzel bir lise. İlk sırayı hak edecek bir lise bence. İkinci sıra Beşiktaş Anadolu Lisesi. Arkadaşlar şöyle bir durum da var. Yani sen dersen ki hocam ben Burak Bora'dan önce ben Beşiktaş Anadolu Lisesi'ne gitmeyi daha çok istiyorum dersen eğer, o zaman bunu üst sıraya yazabilirsin. Üst sıralar daha önemli tabii ki. Veya dersen ki hocam ben Pertevniyal Lisesi'ni daha önce istiyorum. Gelmesi daha çok böyle benim için önemli dersen bunu da alırsın, en üste yazarsın. Burak Bora'yı alta koyarsın. Yani sen bu sıralamada kendin oynatabilirsin. Anlaştık mı? Üçüncü sıraya tabii ki Pertevniyal'ı yazdım ben kendimce. Dördüncü sıra Yüksel İlhan Alanyalı Fen Lisesi'ni yazdık. Beşinci sıra Şehremini Anadolu Lisesi'ni yazdık. Mehmet Emin Saraç Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni yazdık. Ben bunları yazmayınca bu sefer diyorlar ki ya hocam biz İmam Hatip'te istiyoruz, niye yazmıyorsunuz diyenler var. Onlar için özel yazıyorum bunları da kesinlikle. Çünkü çok güzel bir okul. Yeşilköy Anadolu Lisesi, Profesör Doktor Fuat Sezgin Fen Lisesi, Hasan Polatkan Anadolu Lisesi, Şehit İlhan Varank Fen Lisesi'ni yazdık son sıraya. İzmir için Atatürk Lisesi yakışır. Birinci sıraya koyduk onu arkadaşlar. Bornova Anadolu Lisesi İngilizce, Bornova Anadolu Lisesi Almanca ve Fransızca kısımlarımız var. Sen şunu dersin ki hocam ben İngilizcem zaten çok iyi. Almanca öğrenmek istiyorum dersen ikinci sıraya yaz. Veya ben Fransızca daha çok öğrenmek istiyorum dersen ikinci sıraya yazabilirsin. Hangisini öncelik olarak istiyorsan sıralamanı o şekilde yazabilirsin.
İzmir Kız Lisesi, İzmir Kız Lisesi Almanca, Çiğli Fen Lisesi, Güzelbahçe 60. Yıl Anadolu Lisesi, Tire Belgin, Atilla Çallıoğlu Fen Lisesi, Buca Fatma Saygın Anadolu Lisesi. Güzel bir lise şu Buca Fatma Saygın. İnşallah bu liseleri kazanırsınız da buralarda okursunuz. Gerçekten güzel liseler. Evet, Ankara'dayız ve Ankara'da Gazi Anadolu Lisesi'ni yazdık ilk sıraya. O da yakışır. Cumhuriyet Fen Lisesi, Özkent Akbülent Fen Lisesi 3. sırada. Mehmet Emin Resulzade Anadolu Lisesi'ni yazdık. Keçiören Vatansever, Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın Fen Lisesi. Düşünsenize hangi lisede okuyorsunuz? Keçiören Vatansever, Şehit Tümgeneral Aydoğan Aydın Fen Lisesi'nde okuyorum diye. Evet, biraz uzun ismi var. Doktor Binnaz Ege, Doktor Rıdvan Ege Anadolu Lisesi. Atatürk Ankara Atatürk Lisesi'ni yazdık 7. sıraya. Şehit Oğuzhan Yaşar Anadolu Lisesi'ni yazdık. Hacı Ömer Tarhan Anadolu Lisesi'ni yazdık. Betülcan Anadolu Lisesi'ni buralara yazdık arkadaşlar. Son sıraya da bunu yazdık. Şimdi Yusuf Ziya Öner Fen Lisesi'ni 1. sıraya yazdık Antalya'da. Yakışır bence, güzel bir lise. Antalya Anadolu Lisesi 2. sırada Namık Karamancı Fen Lisesi'ni yazdık. Adem Tolunay Anadolu Lisesi, Hüseyin Girenez Fen Lisesi, Antalya Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Fen Lisesi, Aksu Fen Lisesi, Göynük Fen Lisesi, Doktor İlhami Tankut Anadolu Lisesi ve Gazi Paşa'yı da son sıraya yazdık. Yani şunların gelme olasılığı arkadaşlar sizin için daha yüksek ihtimal. Yani bunları yazıyoruz, kesinlikle açıkta kalmazsınız zaten, gelir yüksek ihtimal. Gene biz garanti olarak yazıyoruz bunları arkadaşlar tercih listelerimizde. Şimdi %5'lik bir dilime bakalım. Şimdi İstanbul için Florya Tevfik Ercan Anadolu. Tabii ki arkadaşlar yüzdelik dilimleriniz ne kadar yükselirse okul kalitesi biraz daha düşüyor tabii ki. Şimdi Florya Tevfik Ercan Anadolu Lisesi'ni ilk sıraya yazdık. Üsküdar Ahmet Keleşoğlu Anadolu Lisesi'ni yazdık. Büyükçekmece Atatürk Anadolu Lisesi'ni yazdık. Behiye Doktor Nevhız Işıl Anadolu Lisesi'ni yazdık. Nişantaşı Nuri Akın Anadolu Lisesi'ni yazdık. Kartal Anadolu Lisesi, Hayrullah Kefeoğlu Anadolu Lisesi, İstanbul Üsküdar Lisesi, Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi, Pendik Fatih Anadolu Lisesi de son sıraya yazdık. %5 dilimdeysen eğer %4,5 olabilir, 5 olur, 5,5 olabilir. Bunları bu şekilde bizler sıralama olarak yaptık. İzmir'de Buca Fatma Saygın Anadolu Lisesi'ni ilk sıraya yazdık. Yani bunu yazmamın nedeni tabii ki gelme ihtimali var. Gelme ihtimali varsa neden yazmıyoruz değil mi? Yazıyoruz. Güzel bir okul çünkü. Okursanız güzel olur. Yeri de çok güzel. Yusuf Kemalettin Perin Fen Lisesi, Ödemiş Ayhan Kökmen Fen Lisesi, Şehit Ahmet Özcan Fen Lisesi, Karşıyaka Cihat Koru Anadolu Lisesi. Evet, Övgü Terzibaşıoğlu Anadolu Lisesi. Güzel bir lise arkadaşlar. Bunun da gelme olasılığı var. %5'lik dilimin var ama gelme ihtimali olabilir. Övgü Terzibaşıoğlu. Mekanda çok güzel, çok güzel yeri var. İnşallah kazanırsınız. 15 Temmuz Şehitler Anadolu Lisesi, Yunus Emre Anadolu Lisesi, Konak Anadolu Lisesi, Gazi Emir Nevvaşar İşgören Anadolu Lisesi'ni sona yazdık arkadaşlar bu şekilde. Betül Can Anadolu Lisesi, Fethiye Kemal Mumcu Anadolu Lisesi, Hacı Ömer Tarman Anadolu Lisesi, Süleyman Demirel Anadolu Lisesi, Ayrancı Anadolu Lisesi, Ayhan Sümer Anadolu Lisesi, Aydınlık Evler Anadolu Lisesi, Ankara Lisesi, Mustafa Hakan Güvençer Fen Lisesi, Polat Totov Fen Lisesi'ni de son sıraya yazmış bulunmaktayız. Antalya'ya bakalım.
Aksu Fen Lisesi, Göynük Fen Lisesi, Doktor İlhami Tankut Anadolu Lisesi, Gazi Paşa Fen Lisesi, Havva Sedat Avcıoğlu Fen Lisesi, Gülveren Anadolu Lisesi, Yılmaz Fen Lisesi, Fatma Mehmet Cadıl Fen Lisesi, Hasan Çolak Anadolu Lisesi, İbrahim Bedrettin Elmalı Fen Lisesi'nde sona yazdık. Yani 10. sıramızda da o var arkadaşlar. Şimdi 10 yüzdelik dilimine bakalım. İstanbul için Beyoğlu Kız Anadolu Lisesi güzel bir lise ve birinci sıraya yazdım bunu. Gazi Osman Paşa Anadolu Lisesi, Gülizar Zeki Obdan Anadolu Lisesi, Çamlıca Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Öğrenciden Armağan Anadolu Lisesi. Bu lisede çok güzel arkadaşlar. Güzel bir lise. %10'luk dilimdeysen bence bunu yazmalısın. İstanbul Recep Tayyip Erdoğan Anadolu İmam Hatip Lisesi, Paşabahçe Ahmet Ferit İnal Anadolu Lisesi, İstanbul Teknik Üniversitesi Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi. Bakın sizde şöyle bir kanı var. Hocam meslek liseleri şöyle böyle. Arkadaşlar meslek liselerinin önemi daha çok artıyor artık. Yani meslek liseleri yazarken korkmayın. Kesinlikle korkmayın. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Yani meslek lisesinden mezun olduktan sonra bir mesleğiniz olacak ama güzel bir meslek lisesi bak. Mesleki ve teknik Anadolu liselerini tercih edin. Onlar hem meslek lisesi veriyor hem de teknik Anadolu Lisesi demek sizi üniversiteye hazırlıyorlar aslında. Hem Anadolu'daki o işte matematiği, fiziği, kimyayı o şekilde onları görüyorsunuz. Hem de teknik bilgileri görüyorsunuz. Yani meslek derslerini görüyorsunuz. O yüzden eğer meslek lisesini tercih edecekseniz kesinlikle teknik Anadolu Lisesi olmasına dikkat edin. Tamam mıdır? Ali Akkanat Anadolu Lisesi, Şehit Selçuk Gürdal Anadolu Lisesi'ni son sıraya yazmış bulunmaktayız. Buca Mehmet Akif Ersoy Fen Lisesi Sosyal Bilimler Lisesi, Alp Oğuz Anadolu. Tabii ki dediğimiz gibi yüzdelik dilimleriniz yükseldikçe okul tabii ki yani kaliteleri düşüyor. Torbalı 7 Eylül Anadolu Lisesi, İzmir Cengiz Aymatov Sosyal Bilimler Lisesi, Bergamalı Kadri Anadolu İmam Hatip Lisesi bu şekilde gidiyor tabii ki. Tire Öğretmen Melahat Aksoy Sosyal Bilimler Lisesi'ni yazdık. Şehit Ömer Halis Temiz Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Konak İbn Sina Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Bakın dediğim gibi Teknik Anadolu Liseleri önemli. Kesinlikle. Yani gitmek istiyorsanız yazın. Korkmayın, kesinlikle yazın. Şehit Ömer Halis Demir Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi, Bornova Mazhar Zorlu Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde yazdık. Bakın Ankara'daki şu Aselsan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi çok güzel bir lise. Kesinlikle yazın istiyorum Ankara'daysanız. %8, %9, %10 dilimlerdeysen kesinlikle yaz. Ankara Türk Telekom Sosyal Bilimler Lisesi, Mehmet Doğan Fen Lisesi, Aselsan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, Keçiören Sosyal Bilimler Lisesi, Şehit Ömer Halis Demir Anadolu İmam Hatip Lisesi, Cemil Ercan Fen Lisesi, Hasan Ali Yücel Sosyal Bilimler Lisesi, Yavuz Sultan Selim Fen Lisesi, Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni yazdık. Antalya için Hasan Çolak Anadolu Lisesi'ni yazdık. İlk sıraya İbrahim Bedrettin Elmalı Fen Lisesi. Bakın Fen Lisesi var bakın burada arkadaşlar. %10 dilimden neredeyse hemen hemen. Şerik Anadolu Lisesi, Mahmut Celalettin Ökten Anadolu İmam Hatip Lisesi, Hayme Ana Kızı Anadolu İmam Hatip Lisesi, Antalya Eronal Sosyal Bilimler Lisesi, Uçak Bakım Teknolojisi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Çok önemli. Bakın gerçekten çok önemli bir yer burası. Burayı kesinlikle yazın. Hatta isterseniz ilk sıraya bile yazabilirsiniz bunu. Neriman Erol Yılmaz Sosyal Bilimler Lisesi, Kumluca Sosyal Bilimler Lisesi, Antalya Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni son sıraya bu şekilde yazdık. %15'liye de bakalım.
Arkadaşlar Şehit Selçuk Gürdal Anadolu Lisesi'ni ilk sıraya yazdık. Burada son sıraya da Abdurrahman ve Nermin Bilimli Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ni biliyorsunuz, yani yüzdelik dilimleriniz ne kadar yükselince o kadar genelde meslek liseleri ve teknik Anadolu liseleri kalıyor. Olsun, onlar da çok güzel liseler, yani küçümsemek olmaz. İzmir için ilk sıraya İzmir Cengiz Aymatov Sosyal Bilimler Lisesi'ni yazdık. Son sıraya da Gazeteci Çetin Altan Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'ni yazdık. Ben bunların PDF'lerini de oluşturacağım sizlere arkadaşlar. PDF'lerine ulaşabilirseniz tercih yaparken en azından sizlere fikir olur. Şehit Ömer Takdemir Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni yazdık. Ankara için ilk sıraya, ikinci son sıraya Altındağ Anadolu İmam Hatip Lisesi yazdık. Niye böyle bu şekilde yapıyoruz? Bakın dediğim gibi kırmızıdan beyaza doğru, böyle kırmızıdan beyaza doğru gidiyoruz ya. Bunların gelme olasılıkları azdan çoğa doğru artıyor. Anlaştık mı? Antalya için Uçak Bakım Teknolojisi Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi kesinlikle güzel bir lise, çok önemli bir lise, çok faydalı bir lise. Yani burada mezun olduktan sonra işiniz garanti gibi. Şimdi Antalya Ticaret Borsası Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde son sıraya yazdık. Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. İsterseniz derseniz ki hocam işte %20 dilimlik olsun, %25 de olsun, onları da ayarlamaya çalışacağım ama bence bu kadarlık yeter gibi duruyor. Ben dediğim gibi diğer illere de yapacağım. Her gün bu şekilde bir videoya atmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlerden de şunu istiyorum. Yani eğer tercih yaptıysanız bir tercihlerinizi yorum kısmında bir görmek istiyorum. Bakalım neler yapmışsınız, nasıl yazmışsınız, yüzdelik dilimleriniz neler ve yüzdelik dilimlerinize göre tercihleriniz neler? Onları görmek istiyorum. Yazarsanız beni mutlu edersiniz. Oradan bakacağım. Tabii kanalımıza eğer ilk defa izliyorsanız ve ilk defa geldiyseniz kanalımıza abone olmayı da tabii ki unutmayınız arkadaşlar. O zaman şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer illerde görüşmek üzere. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.